Görüş kısıtlanıyor.
Aa olduğuna emin mi?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sage info ver lan.
İndi.
Bayram solunda onu vur.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bayram bir daha geçiyor olabilir mi geri?
Spike C'de.
Bakmak yok. Üstü kalsın.
Bir düşman, Bir düşman kaldı.
El bombası.
Temiz.
Oha.
Gözlerini.
İyi misin?
Türkiye'de can çekiyor. Şurası duruyor. Ağaca geç. Sage ağaca geç.
Bir düşman kaldı.
Oha kanka.
Gücümü yenilmezlikle takaslasam.
Koşarak vurdu hile.
Eline sağlık.
Yalan vurdu.
Gel kapı gel kapı. Kapı gel kapı.
Dön bir daha dön.
Öldün çık.
Dön, Gel gel.
Ben dönüyoruz dönüyoruz.
Arka geldi bizim base.
C'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin lan sen.
Tam B
Burası. Basit. Gençleş.
Gel bana, Flo gel bana can vereyim.
Bayram geri gel Bayram.
Özür dilemeyeceğim.
Tam burası. Tam burası.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ter ter.
Böylesi. Dolduruyorum. Hedef Gençleştim resmen.
Üç var, üç var.
Oğlum gelsenize ya. Ulti attım. Bir canı var.
Bir kişi daha var.
Dön dön dön.
Dön kanka.
Neyse ya.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Az daha gidiyor gidiyorduk.
Solda yukarıda.
Başta değil.
Ee, ben gidiyorum ya gidiyorum.
Kaybettin.
Ay girdim, uzakta adam var.
Çok yavaş.
Kaldı.
Kovanın sonu.
Güzel.
Hemen önde çabuk.
Helal.
Bunu ben temizlemem. Tuzağımı buldular. buldular. Kendini geliştir.
Çok iyisin Bayram.
Spike A'da.
Oğlum adam chamber o.
Etti üç.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son
Öl ama ya. Öl artık ya. Bayram en sağda.
Işınlayıcı hazır.
Spike B'de düştü.
Kaçış, kaçış yok yok.
Oha şerefsiz köpek.
Etti
Helal be.
Oo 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 oo.
Çok yakında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kendi oyununda kal. İyi uykular.
Burası. Spike A'da düştü. A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı. Görüşürüz. Yapamam.
B'de düşman var.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Üç. Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdun. Ay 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 ay.
Bakın şimdi. Sobe, görüş kısıtlanıyor. Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.